Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ramazan Badili. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de burada şükür çok iyiyiz. Bugünlerde de daha da iyi olduk. Bugünlerde çok güzel yağmurlar yağdı. Hayvanlarımız yıkandı gördüğünüz gibi. Tertemiz oldular. Süt gibi beyaz oldular. Öğlen davar eve geliyor. Ben de karşılayayım dedim çobanları. Davarı yanına geleyim dedim. Kaç gündür güzel yağmur yağdı. Vallahi her yer tertemiz oldu. Bir arkadaş yazmış, temizlik hijyenden bahsediyor. Temizlik hijyen çölde vardır. Bütün pislik şehir, şehirlerde vardır hastalık. Çöl bildiğin gibi şuraya bak, tertemiz. Eskiden daha iyi oluyordu. Eskiden hep yerli çobanlar olurdu. Çok güzel koyun giderlerdi. Ama artık çoğunluğu Afgan olduğu için yerli fazla gitmiyor. Hır. Bunlar da bizim böyle, bu beyazı biz bir ay falan oluyor alalı. İri, yapılı, çok güzel davar eşi. Bunun bir eşi daha var, onu da aldım. O da ödünç bir e, amcam istedi. Onun yanında şey Mustafa dayı. Bunu aldık. Diğer kara olan gitti, siyah olan. Bu boz duruyor, bu boz ya gider ya kalır. Duruma bağlı. Ama bunlar çok güzel büyük davar eşekler. Eşekler de artık çok pahalı. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bizim davar burada. Kırptık geçenlerde. İki kere üst üste yağmur yağdı. Gördüğünüz gibi kuzular anne olmuş, anneler kuzular. Ben beyaz olduk, hayvan temizlendi. Tabi kırpmalı ilacını da vurduk. İç parazit ilaçları falan. Öyle. Ya rahmet gibisi var mı yağmur rahmet? Yok.
Çok şahane bir hava var. Mis gibi. Tertemiz, berrak. Her yer suyunu almış, yıkanmış otlar. Tüm çöl tertemiz. Şahane bitki kokuları geliyor, çiçek kokuları. Çok güzel hava var. Koyunlarımız da, koyunlarımızın da keyfine diyecek yok. Hmm. Selamünaleyküm. Bu boya sürdüğümüz kuzular hepsi damızlık için. Bu geçenlerde gösterdiğim gibi bu Mehmet dayıma ayırdım. Ayırdım kuzu. <laughs> Mehmet bunu kesip yiyecek Mehmet dayım. Ha bu var ya, bu o, koç ha, erkek. Bunu ona ayırdım. Geçen diyor bir şey olmaz, o etlenir büyür, ben gelince gülmekten öldüm ya dedim, şaka yap. Sana en güzellerinden bir tane ayırdım. O şey gırgır olsun diye dedim. Bizim bu olan eşi gitti. Dayımıza hediye ettik. Mustafa dayıma hediye verdim, gitti o. Annesi kuzusu. Kuzu anneye geçmiş. Bu mor koyunlar böyle etli, sütlü hayvanlar. Hem etini alır hem kuzusunu kaldır. Çok kaliteli hayvanlar. Ha, o kuzuyu bırakmış. O kuzuyu artık almıyor o koyun, zaten kaçak pis bir koyun. Her haliyle faul. Onu da bu sene satacağım. Bu sene koyunların arasından bayağı bir koyun çekip satacağım. Biraz sayıda azaltma yapacağım. Kendi kuzularımı bırakacağım damızlık. O satın aldıklarımı azar azar temizleyeceğim.
Bunlar yaş günce küçükler ama büyüdü, kurtuldu. Güzel koyun böyle kuzusunu da kendisini kaldırır. Kaliteli koyun. Böylelerini kurbanda vermeyi düşünüyoruz. Ee, isteyen olursa gelip kuzu da alabilir. Bunlar kurbana yetişiyor.
Bunları yeni bıraktık. Küçük kuzuları. Bunlar artık koyunla gider gelir. Bu bugünlerde havalar serin olduğu için bunların kurtulma şansı yüksek. Bunlar dört beş gün koyunla gidip geldikten sonra artık gidip geliyorlar, kurtuluyorlar. Oo, bayağı bir rüzgar çıktı. Bu satıldı kurbana. O gitti. Bu kırmızı boya olanlar da Şahin abime ayrılan kuzular. Ona da böyle damızlık dişi kuzu bıraktık. Bu kırmızı boyalı olanlar. Çok güzel kuzular bıraktık ona. Çok kaliteliler bu kırmızı boyalı olanlar. Damızlık için. Onlar da abime ayırdık. Ona da hayırlı olsun diyelim. Hayrını görsün. O da yavaş yavaş bizimle beraber burada bir şeyler yapmaya çalışacak. Bunu da kurbanda vereceğim bu koyunu. üç bin lira. Var mı artıran? <laughs> Onu da satacağım. Var öyle birkaç tane satılacak kurbanda. Ha bu da gidiyor. Ha bu üç bin beş yüz gayme var mı artıran? O filmde öyle diyorlar Kemal Sunal. Her neyse bakıp fiyatını pazarını alıp, alıp götürürler. Böyle etli koyunlar.
Zaten onlar satacağım öyle, ben böyle satacağım. Hı. Valla da var. Eve geliyor. Davar doydu. Hava da güzel. Bugünlerde daha yağmur var. Seneyi kurtardık. Bu yağmurlarla bereket geldi. Tarım da kurtuldu. Hayvanlarımız da kurtuldu. Güzel yağmurlar yağdı. Öyle büyük kuzular da kurbana satacağız, hayırlısı. Hayırlısı olsun diyelim. Bizim eşeğin boynuna bakın. Boyu. Bunlar çok büyük eşekler. Tabii biz yeni gelmiştik dediğim gibi. Zaman alıyor tam kaliteli mal sahibi olmak. Hemen olmuyor. Zamana yayacağım bunları, zamanla oluyor. Kuzuya bu boncuğu niye takmışlar? Erkek kuzu. Acaba birileri onu belli mi etti kurbana? Haberim yok. Bu dediğim gibi bu herhalde bir arkadaş aldı bunu. Çok güzel kuzu ayırmış. Allah kabul etsin.
Yollarda su var değil mi? Su içmiyor mu? Ama çok yağmur yağdığı için yollarda orada burada su var. Hayvanlar eve gelmeden de su ihtiyacını karşılıyor. Bizim küçük oğlaklara bak, büyüdüler hepsi. Birer teke oldular. Bunlar küçücük, şu siyah olanı <laughs> ayaklar o kadardı. O da büyüdü. Ha, hırsıza bak, hırsız. O da hırsız, oradan buradan saldırıyor. Koyunlar yem yedi mi o da o perişan olmuş o ya. Anasız kaldı. Onu aslında içeri almak lazım. Ağaçlarımız da bayağı ilerleme yaptılar. Bu sene onları sıkı su altında bıraktık. Ee, orada onları günlük iki kere suluyoruz. Ağaçlar demek şimdiye kadar susuz kalıyorlarmış. Deneme yaptık. Bakalım olacak mı? Bu tuz şeyinde çorak bölgede olan ağaçlar. Onları dikmiştik. Hayırlısı bakalım ne olacak. Kurbana sahibini bekliyor. Sallana sallana geçti.
Kuzu bunlar kurbanlık kuzular, yaylım malı bu. Ahır görmemiş, saman yem görmemiş kuzu. Çok kaliteli eti oluyor bunlar. Tabii pazarlıkta çok sıkıştırıyorlar bizi. Bu işte pek bize uygun değil bu kurban satışı işi. Bilmiyorum, bu herhalde. Bir bakalım ne olacak. Bu kuzuyu diyorsun iki bin beş yüze seçme yaylım kuzusu. Çok diyorlar. Kuzuyu ben daha ne hangi fiyata vereyim? iki bin beş dedik, sen de bir, bir fiyat söyle. Bakalım ne olacak. O işlerle genelde Halil abim uğraşıyor. Ben uğraşmıyorum o işler. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. yirmi dakikayı doldurduk. Kendinize iyi bakın. Ara ara böyle videolar atacağız inşallah. Güzel vakit geçirirsiniz. Ee, buradan herkese selam söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.